Galatasaray'ın UEFA Şampiyonlar Ligi'ndeki üç ila sıfırlık Ajax galibiyetinin ardından UEFA Avrupa Ligi'ndeki temsilcimiz Fenerbahçe haftayı bir puanla, UEFA Konferans Ligi'nde mücadele eden Samsunspor ise üç haftayı galibiyetle tamamladı. Türk takımları Avrupa'da üst üste iki maç haftasında üçte üç yapmıştı. Temsilcilerimiz son dokuz Avrupa maçında sekiz galibiyet ve bir beraberlikle ülke puanına büyük katkı sağladı. UEFA Avrupa Ligi üçüncü hafta maçında Fenerbahçe Çekya'nın Viktoria Plzen takımıyla sıfır ila sıfır berabere kaldı. Samsunspor ise evinde Malta'nın Hamrun Spartans takımını üç ila sıfırla geçerek play-off'u garantiledi. Temsilcilerimiz Avrupa Kupalarında haftayı gruplarında yedi puanla tamamladı. Galatasaray Devler Ligi'nde üst üste üç maç kazanarak ciddiyetini gösterdi. Bütün maçların tamamlanmasının ardından UEFA ülke puanları güncellendi. T Ü R K İ Y E N İ N ülke puanı kaç? Türkiye, UEFA ülke puan sıralamasında bu haftaya kadar kırk altı sıfır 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 puanla dokuzuncu sırada yer alıyordu. Türk takımları üst üste üçüncü kez haftayı yenilgisiz tamamlayarak bir üst basamağımızda yer alan Belçika ile puan farkının iyice açılmasının önüne geçti. Galatasaray dokuzuncu sıradaki Hollanda temsilcisini mağlup ederek farkı biraz daha kapattı. Altımızdaki Çekya ile ise farkı açılmaya devam ediyor. İşte o liste, listenin zirvesinde dokuzda dokuz takımlar Avrupa Kupalarında mücadele eden İngiltere yer alıyor. bir İngiltere, yüzüncü yedi yüz seksen üç nokta iki İtalya, seksen sekizinci altı yüz elli sekiz nokta üç İspanya, seksen üç bin seksen birinci dört Almanya, yetmiş dokuz bin sekiz yüz otuz iki. beş Fransa, yetmiş bir bin sekiz yüz yirmi ikinci T Ü R K İ Y E N İ N yükselişi sürüyor. beş takımdan üç ile yola devam eden Türkiye yükselişte. altı Hollanda, altmış dördüncü iki yüz nokta yedi Portekiz, altmışıncı altı yüz altmış yedi nokta sekiz Belçika, elli altıncı dokuz yüz elli nokta bir sıfır Çek Cumhuriyeti, kırk üç. yüzüncü sıradaki rakipler, Galatasaray UEFA Şampiyonlar Ligi'nde beşinci maçında yirmi beş Kasım akşamı Belçika'nın Royal Union S G takımını ağırlayacak. Samsunspor turnuvadaki dördüncü maçında İzlanda deplasmanına gidiyor. Kırmızı Beyazlılar yirmi yedi Kasım'da Breidablik takımıyla deplasmanda karşılaşacak. Fenerbahçe ise aynı gün Macaristan'ın Ferencvaros takımıyla Kadıköy'de mücadele edecek.